Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün M dört A bir Pink Crystal oynuyoruz arkadaşlar. Dual Del Pink. Konuşamadım. Dual Del Pink. Bunları sınırsız günlük çıkardım. Ama bu benim Z P çektiğim aya özel.
Fire in the hole! Flash bomb.
Benim Z P çektiğim aya özel bunları hediye veriyordu arkadaşlar. yüz bin Z P e, çektim.
Enemy spotted.
Vay be.
Bombs on the ground here. Fire in the hole! Bomb, Bomb on the ground here. Copy that.
Tamam, artık konuşabilir miyim ne olur. A F K diyorlar ama pek inanasım yok.
Mission success.
A F K'mış lan, oha.
Global risk win.
Neyse. Söylüyorum. Hazır mısınız?
Let's go, Global Risk.
Bu silahı otuz günlük veriyor. yüz bin Z P falan çektiğiniz zaman, şey yüz bin demişim. yüz T L'lik. Yani nasıl desem, o ay Z P çektiğiniz zaman belirli bir Z P, belirli bir bütçesi var.
Flash bomb.
Ona özel bir ananı sikeyim, konuşamıyorum. Anlatamıyorum size. Arkadaşlar kısacası kanser oldum burada. O ay Z P çektiğiniz zaman şu kodumunun kız silahını veriyor ve bugün evet anlayacağınız üzere kız silahı seti dizdim arkadaşlar. Çünkü böyle hoş oluyor. Güzel bir setim olsun istedim ve tabii ki de beni kız sananlar oldu. Acayip komik olaylar yaşadım. Keşke videoya çekseydim.
Fire in the hole!
Yani genelde İngilizce yazdılar ama ne demeye ne demeye çalıştıklarını çok iyi anladım.
Success. Global Risk win.
Lan. <laughs> Düştüm lan.
Let's go, Global Risk.
Reis bir geçeyim mi ben? Bu arada karşı tarafta bir yıldız, üç yıldız, iki yıldız var. Hayret.
Smoking bomb. Flash bomb.
İyi oynayasım tuttu.
Flash bomb.
Dur bakalım. Aha aşağıda. Eleman gitti bizim.
B site. B site.
Şöyle B'ye çağıralım bizimkileri. Gelirler inşallah. Yey, kurdurtmadım. Nice.
Fire in the hole!
Bu bomba yeni geldi arkadaşlar bu arada. Bir önceki videoda da söylemiştim. Burada da söyleyeyim. Bu bombanın özelliği Söyleyeceğim. Bir dakika.
Fire in the hole!
Sesler bir geçsin.
Flash bomb. Enemy spotted. Excellent.
Yukarı mı kaçtık? Aa fuck. O yeni gelen C dördün özelliği arkadaşlar patlama efekti ve ses efekti vermesi arkadaşlar. Bu mavi olanın ne olduğunu bilmiyordum ama geçenki rank maçlarında öğrendik.
Global risk win.
Böyle alevli patlama efekti veriyor arkadaşlar. Güzel de bir sesi var.
Excellent. Nice job. Okay, move out.
Bir de markette satılan var arkadaşlar. O markette satılan da aynı işlevi görüyor ama sadece Z P ile satılıyor. Tek farkı o.
Flash bomb. Fire in the hole!
Adamın kilini çaldık ama.
Double kill! B site.
Geçmiş midir ya? Abi yapma işte, el vermeyelim ya. Kaşındı ama var ya. Oha ya. İşte bak bunu yapmayacaktık. Ben de oradan düşmesem bendeydi oyun. Bence de özür dile orospu çocuğu. Eğimine sıçayım.
Let's do this.
B site, B site. Flash bomb.
Fire in the hole!
Fire in the hole!
Oha abi bu vuruyor mu böyle bu kadar? Ciddi misin?
B site.
Vay amına koyayım.
Bomb spotted.
Hafife aldım ama vuruyormuş ha.
Bomb has been planted at B site.
Aşağıdan geliyor. Ya da tırmanıyor şu an. Aynen aşağıda.
Success.
Güzel.
Blacklist win.
Excellent.
Ama güzel silah ya. Diğer M dörtler gibi değil. O kadar güzel değil damage'i falan ama.
Flash bomb. Fire in the hole.
Flash bomb. Fire in the hole.
Ama nasıl böyle bu kadar ben anlamıyorum ya. Aa, kanser etti şerefsiz beni. Ulan iki tane öldürmeyi bu yaptı.
Mission success.
Neyse, oh canıma değsin.
Bomb has
Neyse bir oyun daha girelim arkadaşlar. Çünkü karşı takımdakilerin şakası yoktu. Alabilirlerdi. Evet arkadaşlar.
B site.
Ne oldu? Bunu mu istiyorsun? Al bakalım.
Fire in the hole.
Flash bomb. Fire in the hole.
Site. B site.
Roger.
B site. Bomb has been planted at B site.
Oha lan, bu daha güzelmiş.
Double kill.
Good work.
Ah! Multi kill.
Oo, ikisi de mid demiş ya.
Enemy sighted.
Hadi oğlum alırsınız. Eyvah.
Mission success.
Güzel.
Blacklist win. Fire in the hole.
Tamam, silah milah veremem kanka, kusura bakma.
Move, move. Smoking grenade. A site.
Copy that.
Fire in the hole.
Fire in the hole.
Ah şu M on dörtler bitirdi bizi amına koyayım.
Bomb has been defused.
B site.
Let's do this.
Watch my back. Flash bomb. Fire in the hole.
Mission success. Blacklist win.
Vay lavuklara gel ya.
B site. B let's do this.
E, B, B, B. Siktir git önden o zaman. Hadi.
Smoking grenade.
Hadi bir de seni görelim.
Flash bomb. Fire in the hole.
B site. B site. Affirmative. B site. B site. Bomb planted at B site.
Nerede? Burada.
Mission success. X blacklist win. Fire in the hole. A site. A site. Let's do this. Fire in the hole.
Fire in the hole.
Smoking grenade.
Flash bomb. A site. A site.
Bomb has been planted at A site. Fire in the hole. Mission success. Blacklist win.
Flash bomb.
Smoking bomb.
Fire in the hole.
Fire in the hole. Fire in the hole. Bomb. A site. Copy that. Good job. Affirmative.
Success. Nice job. Global risk win. Fire in the hole! Okay, move out. Bomb. Flash bomb. Fire in the hole!
Flash bomb. Fire in the hole! A site, A site. Request denied. B site. A site.
Oho, son mermi. Son round, son mermi headshot. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Ve yeni gelen bomba da bu. C dört Victory. Değil mi? Victory aynen. Bu, bunun işte efekti var arkadaşlar. Tek farkı bu. Başka da bir şey yok. Ben şöyle bir şey bekliyordum. Hani çözmesi daha zor olur. Ne bileyim. Ee, ya da kuruması daha daha kolay olur diye bir özellik gelir diye düşündüm de sadece patlama efekti. Başka bir şey değil arkadaşlar. Aynısı neredeydi? Ha, bakın burada. Üstüne gelip büyüteçe bastığınız zaman, büyüteçmiş bu arada. Bakın bu dragonlu böyle efekt veriyormuş. Bu da böyle yanıcı patlayıcı. Bu yeni gelen mavi olan da bunun efektinin üstüne eklenmiş mavi parçacıklar var arkadaşlar. Bu ateşin üstüne. O, o kadar yani. Başka özellikleri yok. Biliyorsunuz bir önceki sezon e, Diamond oldum. Diamond olduktan sonra götü götüne yetiştirmiştim. Sezon bitmişti ve benim e, rankımı düşürüyor herkesinki gibi. Benimki de düştü. Zaten ucu ucuna Diamond'un ucuna girebildim sadece. Diamond ödüllerini almıştım. Bir önceki e, şey rank videosunda da söylemiştim. Dediğim gibi işte onda da aynı zamanda M dört A bir Noble Silver'ı da alabildim. Sırada bu yok. Önce bunu alacağım. Sonra bunu alacağım. Ben bu ikisini alana kadar zaten yeni bir şeyler gelmiş olur. Şey ne oldu acaba, yenilendi mi?
Oo, mavi lazer bıçağı getirmişler. Güzel. İyi, iyi, güzel. Neyse arkadaşlar, e, i butonuna bakmayı unutmayın. Açıklamaya da bakmayı unutmayın. Like'larınızı benden esirgemeyin. Hoşça kalın.